Çok memnun kaldım. Çok mutluyum. Evime kavuştum. Hayal bile edemediğim eve Birevim sayesinde kavuştum. Muhteşem bir ekibiniz var. Züleyha Hanım, Sevgi Hanım beraber yola çıktık. Hiçbir olumsuzlukla karşılaşmadım.
Melek Hanım bir de Esma Hanım, ikisinden de çok memnunuz. Faizin olmadığı yerde muhakkak ki huzur vardır. İkinci dosyaya girme sebebim ilkinde faizin girmemesidir evime. O yüzden araç sahibi oldum.
Geçen sene Ekim'de girdik. Mayıs'ta biz teslimatımızı zaten alır almaz da ikinci bir araba için girdik. Arabamızı da bugün itibariyle almış olduk. Üçüncü projemizde devam ediyor. Başta Zeynep Hanım olmak üzere bütün çalışanlar teşekkür ediyoruz hepsine. Ve hiçbir sorun sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar.
Biz memnunuz. Herkese tavsiye ediyorum ben. E, B D D K tarafından denetleniyor olması burada dipnot, yani hani çok önemli bir nokta. Hem bizim bütçemizi aşmayacak, hem teslimat tarihinin erken olması bizim için önemliydi.